Takipçimizden şöyle bir soru gelmiş hocam. Avukatlık mesleğini yapmak caiz midir?
Bu konuyla alakalı e, fıkıh kitaplarımızda birebir avukat mesleğiyle alakalı değil de ona ışık tuta, tutabilecek şöyle bir konudan bahsedilir. Bir kişi başka bir kişiyi mutlak surette beni savunsun diye, yani yanlışıma da, doğruma da, hatama da, eksiğime de mutlak git beni savun şeklinde bir vekalet verecek olursa, e, inkar üzerine vekalet diye geçer fıkıh kitaplarımızda, böyle bir şeyin caiz olmadığı söylenilmektedir. Çünkü niye? Ya ben Müslümanım. Hatam da olsa, yanlışlığı da yanlışım da olsa ben birini nasıl o hatam üzerine ısrarda git beni savun derim veya yanlışımı git savun şeklinde bir vekalet vermiş olur. Böyle bir şey bundan dolayı caiz değildir. Şimdi bugün avukatlık mesleğinin caiz olup olmamasını belirleyecek en temel etken de bu yönüyle budur. Yani eğer avukatlık mesleğinde siz haklı, haksız, yanlış, değil, zulmetmiş, etmemiş bunları ayırt edemiyorsanız ve müvekkiliniz hangi tarafta olursa olsun mecbur onu savunuyorsanız, yani müvekkilim zulmetmiş ama müvekkilse savunurum. Bu profesyonel bir meslek. Veya işte ne bileyim müvekkilim e, yalanda bulunmuş. Müvekkil, müvekkilim birine, e, müvekkilim netice itibariyle haksız konumda ama ben müvekkilim diye onu mutlak surette savunuyorum. İşte Allah muhafaza böyle bir durum olacak olur ise bu, bu, e, buradan elde edilen gelir veya böyle bir mesleğin yapılması ne olmayacaktır? Caiz olmayacaktır. Avukatlık mesleğinin caiz olmamasıyla alakalandırılması ve bu tartışmanın mevzu bahis edilmesinin temel etkeni budur. Yoksa normal meslek olarak yapılması açısından dinen e, herhangi bir problem bulunmamaktadır. Tabi bunu bugün günümüzde bazıları şöyle sulandırıyor. Ya ben mesleğimi profesyonel şekilde yapıyorum. Mesleğim başka, duygum başka. Hayır efendim, sen mesleğinde de Müslümansın. Sen işini yapıyorken de Müslümansın. Sen ailenin gelirini, kazancını sağlıyorken de Müslümansın ve İslam'ın ahkamıyla hareket etmen gerekir. Bundan dolayı bir tarafta biri zulmetmiş, ben Müslüman olarak zulmeden asla savunamam. Müslüman olarak ben birini dolandırmış olan bir kişi ne yapamam? Savunamam. İşte onun için şayet kişi avukatlık mesleğini yapan kişi yanlış da doğruyu seçebiliyorsa, hatalıysa veya zulmedense o dosyayı almayabiliyorsa, hayır efendim siz burada haksızsınız ben sizin dosyanızı almıyorum diyebiliyorsa ve de ilave olarak dinden gayrimeşru haram olan faiz gibi veya gayrimeşru, gayrimeşru bir takım hakların takibi gibi o tür şeyleri de seçebiliyor ise, yani bakacak görecek ki bu dosyanın takibinde faiz işlemini benim hakimden talep etmem, bunun dosyasına e, evrakta işlemem veya bir rakamı talep etmem ki bu da faiz olacak, bunu yapmam mecbur. İşte bunları da seçebiliyor ise tamam ben buna girmeyeceğim, burada faiz var şeklinde. Bu durumda mahsa avukatlık mesleğinin yapılması haram olmayacaktır. Ancak Bugünkü günümüzdeki yapılanlara baktığımız zaman da gayrimeşru şeylerin talepleri, faiz gibi Allah Teala'ya savaş açılmış, Allah ve Resulüne savaş açılmanın ilan edilmiş olduğu bir uygulamanın takibi ve onu tescil etmesi, bu tür eylemlerin yapılması söz konusu olacak olur ise evet, işte bu durumda avukatlık mesleğinin yapılması caiz değildir. Ancak ben seçiyorum. Doğruyu, yanlışı, haklıyı, haksızı, bu yönüyle bir imkanım var. Bu şekilde yapılacak olursa avukatlık mesleğinin yapılması haramdır denilemeyecektir.
Vakti süruru sefa.